Onu pêta da.
Park halinde kamyona çarpan araçtaki 5 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde hafif ticari aracın park halindeki kamyona çarpması sonucu birisi ağır, 5 kişi yaralandı. Kaza Hayriye Mahallesi'nde meydana geldi. Burak Aydoğmuş'un kullandığı hafif ticari araç sokakta park halinde bulunan kamyona arkadan çarptı. Kazada sürücü ile araçta bulunan Eyüp Sami Gökhan, Berat Tutuş, Muhammed Ağırtaş ve Kenan Eroğlu yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan sürücü acil servisteki ilk müdahalesinin ardından Şanlıurfa'ya sevk edildi. Kazayla ilgili başlatılan inceleme devam ediyor.